Arkadaşlar hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Yücel Güngör YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz dostlar. Ee, Kırıkkale Ahılı'da Canet Hayvancılık'tayız. Biliyorsunuz Ramazan ayının e, ortasında gelmiştik. Ortalama bir elli gün önce gelmiştik. Buradaki malları göstermiştik. Yine simental şampiyon danamızı kantara çıkarmıştık. Ee, before after yaptık yani. Öncesi sonrası video. Simental'in şimdi son halini, son kilosunun da videosunu çektik. Videoda e, kantar videosu var yine her zaman gibi. Onu da bulabileceksiniz. E, büyükbaş mallarımızın çoğu satıldı. Hala satılmayan mallar var. E, kurban almayanlar varsa, ihtiyacı olanlar varsa buraya gelip malları yerinde görebilir. Kantar da var. Malı kantara da çıkıp canlı canlı kilosunu da e, görebilirsiniz. Yine ellerinde on taneye yakın kurbanlık e, tosun kaldı arkadaşlar. Birçoğu satılmış vaziyette. Hepsi hisseye gitti. Yine hisse olarak satışlarda e, devam ediyor. Yine yani şöyle söyleyeyim. E, birçok mandıra geziyorum biliyorsunuz ama gerçekten malların buradakilerin hepsi kalite. Bunu açık yüreklilikle e, söyleyebilirim. E, videoda da zaten siz de bunları izleyin de e, hak vereceksiniz arkadaşlar. Yerimiz dediğim gibi Kırıkkale Ahılı'da. Yine irtibat numarası da Halil abinin bulabilirsiniz videoda. Oradan isteyenler detaylı bilgi alabilir. Gelip burada çayınızı kahvenizi içip mallara da bakabilirsiniz. Ziyaret edebilirsiniz. İlla almanız şart değil. Gelip ziyarette e, edebilirsiniz. E, Yücel Güngör YouTube kanalına abone olmayı, videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. En az bir beğeni bir yorumla desteklerinizi bekliyorum. Başka bir videoda tekrar e, görüşmek üzere. Bozkır'dan, Kırıkkale'den hepinize selamlar olsun. E, malların kızgınlık dönemi. Vallahi zapt etmesi zor, kurbanda Allah yardımcınız olsun diyelim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Buyurun videomuza geçelim.
Kantar açtım açtım.
Aman. Haydi. Hadi şampiyon çıksın bakalım.
Kapıyı açın açın. Bırakın ben. Bırak.
Haydi bakalım. Aman.
Şuraya geçecek misin? Daha da oynuyor.
Bunu zapt etmesi zor. Ha. Haydi.
Orayı da vuramaz bak. Kuyruğunu kır bırak.
Hadi kapat kapıyı.
Bunlar da iyi durur.
Aman.
Çekin onu.
Evet. Dur bakalım.
yedi yüz yetmiş
Ah, yedi yüz yetmiş. Haydi bakalım.
Günlük iki kilo almış hocam abi.
Gün elli gün oldu.
elli kilo. elli gün altı yüz seksen beş miydi?
altı yüz seksen beşte ilk tarttığımızda
Şimdi yedi yüz yetmiş doksan kilo kilo.
yedi yüz yetmiş. Yani yüz kiloya yakın almış.
Evet.
Maşallah. elli gün.
Daha da alacağı kalmamış.
elli günde günde ortalama iki kiloya yakın almış. Ay maşallah. Dana yoruldu ha.
Allah Allah.
Bu hisse kaçta giden abi?
Bu tek e, Selahattin Hocam aldı bunu.
Ha, tek eve.
E, Gazi Meslek Lisesi'nin öğretmenleri aldı. Tek aile iş aldılar.
He, aile içi aldılar. Tek kişi. İyi maşallah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Danamız on numara.
Sanayı çok bunaltmadan içeri alalım.
Hadi bakalım. Artık götürebiliriz.
Dur Mustafa.
Ama benim arabaya vurma Emre, aman diyeyim ha. Aman kardeşim. Aman kardeşim, arabayı kırp eder vallahi. Ha, ortalık, ortalık karıştı. Aman. Ortalık karıştı. Danaların hepsi kızgın dönemde, sıkıntılı dönemde. Aa, simental bak. Bu çıkarması bir dert, bağlaması bir dert. Tosunlar sıkıntılı dönemde.
Bırak lan gitsin yerine.
Hepsi birbirine giriyor şurada ya. Ah. Allah abi, Allah yardım etsin abi.
Bu, bu danalar da bu danalar da bunlardan aşağı, bundan aşağı değil.
Bunları kesmek.
O danayı seninle geldiğimizde tartıldığı için o danayı çıkarttık.
Ya. Evet evet. Hepsi şu an sıkıntılı dönemde. Nasıl zapt edeceğiz bunları bilmiyorum kurbanda. Ah.
Evet arkadaşlar, şu ahırımızda bu tarafta satılan danalarımız var. İki bölüm ahır, hatta üç bölüm. Diğer tarafımızdan önce burayı bir gösterelim. Buradaki mallarımız hep hisse fiyat olarak hisseye giden mallar. Önce bu tarafı göstereyim. Böyle yavaş yavaş dönüşte de şu diğer taraf yolu göstereyim. Kafamıza daha iyi canlansın. Ramazan'ın içine gelmiştik buraya en son iki ay önce. Burada malların çoğu duruyordu. Şu an bu tarafın hepsi satıldı. Yeni gelen mallar var satılacak olan. Yine videoda onlar da e, bulabileceksiniz. Maşallah var yalnız danalarında. Şöyle gösterelim yavaş yavaş. Ondan sonra çıkalım. Şöyle şimdi bu taraftan da geri dönelim. Şöyle. Hepsi hisseye gittiğini söyledi Halil abi arkadaşlar. Şimdi diğer taraf var bir de. O tarafı da gösterelim. Yakışıklı ne yapıyorsun lan? Ha. Maşallah. Maşallah. Danaların şöyle. Şimdi diğer tarafımız var. Aa, bu tarafa da gelelim. Ha, ha şu, şu simentali tartacağız. Ah. Halil abi bitti değil mi bunların hepsi?
İçeride kalmadı.
İçeride kalmadı. Yani bu göstermiş olduklarımın hepsinin. Hepsi hisseye mi gitti abi?
Hemen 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 hepsi hisse ya. üç dört tane sadece. dört parça beş parça kesim var. Gerisi hep hisseye satıldı.
Abi hisse fiyatlarımız ne kadar oldu?
Yani otuz bin lira, otuz beş bin lira, kırk kırk beş kilo otuz, elli elli beş kilo otuz beş bin lira sattık bu sene.
He, fiyat ve kilo aralığımızda böyle hisse olarak.
Aynen.
Şu tarafı da bir aman şu tarafı göstererek dönüşte de şu diğer tarafı gösterelim.
Maşallah var mallarımızın ha.
İyi olmuşlar mı Yücel?
Vallahi on numara abi maşallah.
Değiştiler.
Yediğini bilir diyor ne?
Şimdi normal zamanda besi yapıyoruz ya.
Evet.
Yani her zaman ahırda mal var zaten. Kendi malına bakmak kolay. Umurunda bile değil. İlla ki üstüne geliyor. Emanet mala bakmak zor. Bunlar hep satılalı bir ay olmuş, iki ay olmuş.
Tabii.
Bizim değil. Vatandaşın malı. Emanete bakmak kadar mesuliyet zor bir şey yok ya.
Evet.
Biz kendi malına bir bakıyorsan bunu üç bakacaksın. Öyle kolay değil.
Ben şu tarafa da bir göstereyim abi. Şöyle yavaş yavaş. Ah görüyor musun bak besiciyi.
Şu beyazı tarttık geçen gün.
Şunu mu abi?
yedi yüz on beş kilo.
yedi yüz on beş kilo geldi. Ey maşallah.
Bunda mesela iki ay önce o da altı yüz yirmi altı dokuz yüzlerdeydi.
Evet. Ah danayı hazırlıyorsun hadi bakalım. Şampiyonu çıkaralım bir kantara. Bakalım ne kadar gelişmiş. Bak şurada son buluyor. Bu tarafta. Şöyle gözünüzde canlansın diye arkadaşlar. Şimdi kapalı alanın girişi şuradan. Girişte sağ taraf bu sıra. İlk gösterdiğim sıra.
Bu ahır otuz binlik hisseye sattığımız ahır, öbür taraf otuz beş bine sattığımız ahır.
Şöyle. He, bu taraf komple ilk çektiğim yer otuz bin liralık.
Anladın mı? Aynen.
Şu son çektiğimiz yerde yani girişte sağ taraf burası. Şöyle göstereyim tekrardan, ilk çektiğim yer otuz bin liralık hisseye. Şöyle girişte sol tarafta da şöyle kafanızda canlansın diye bu tarafta otuz beş bin liraya hisseye satılan mallar. Bu taraftaki mallar biraz daha iri. Böyle gözünüzde canlansın diye. Şöyle bir de yukarıdan çekelim bakalım ha. Yukarıda çıkalım. Ay maşallah. Diğer tarafında şöyle yukarıdan da çıkıp tekrar bir gösterelim. Birazdan kantarda kantar videomuz olacak zaten. Canlı canlı göreceksiniz kilomuzu. Burada kantar da var arkadaşlar. Malınızı alırken zaten tartıp canlı canlı kilosunu görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şurada açık besideki alanımız da içeridekileri söylemiştim. Ee, satışları bitti. Onların hepsi satıldı. Şu dışarıda açık beside mallar var. Bunlar hala satılık olan mallar. Özellikle kurban almayanlar, kurban almayı düşünenler için hala burada açık beside e, satılacak danalarımız var. Şöyle göstereyim. Daha biraz da şöyle de yakınlaştıralım. Daha iyi canlanır gözümüzde.
Burada on tane tosun var Yücel.
Buradaki mallar da güzelmiş abi maşallah.
Yarısı bitti bunun, on tanesi kaldı.
on tanesi kaldı.
Burada fiyat aralığımız ne abi?
Ayrı hisse fiyatı Yücel yine.
Aynı yine hisseden.
Buranın hepsi otuz bin liralık hisse.
Burası otuz bin liralık hisse.
Evet.
Evet, otuz bin liraya verip hisseye burada yazılabiliriz. Ya maşallah güzelmiş mallar daha şöyle. Yakınlaştığında daha iyi anlaşılıyor.
Onu mesela onu tarttık, o yedi yüz kilo olan abi.
Şu değil mi? Ha, şu gösterdiğim.
O yedi yüz, öbür kırmızı yedi yüz.
Bak yedi yüz lira. yedi yüz kiloymuş şu. Zaten mal belli ediyor kendini. Maşallah. Yani şöyle söyleyeyim. Abi valla ben genelde tarafsız bakarım olaya biliyorsun yani. Yani kötü mal yok ya burada. Vallahi bak.
Kalite yiyecek güzel.
Ciddi diyorum. Kötü mal yok yani. Şimdi mal iyi olunca e, video çekerken insanın şevki daha daha iyi oluyor tabii. Mal kaliteli iyi olunca.
Yem verirken adam öyle şey demiyor.
<laughs>
Kalite olur. Yediğini inkar etmeyenin bir sözünü yap.
Aynen evet. Yediğini inkar etmeyecek.
Mahmut, Emre amcana söyle getirsin tosunu.
Haydi bakalım. Tekrar söyleyelim. Bunlar hisse fiyatı otuz bin liradan satı, satılık, kurbanlık. İçinde on tane kaldı arkadaşlar. Hala almamış olanlar varsa, düşünenler varsa buradan gelip kurbanlığa bakabilir. Kantar da var. Canlı canlı malınıza tartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, mandıramızda küçük başta var söylemiştik. Halil abi küçük başta baron zaten. Gelmişken videoya kısa bir küçük başta ekleyelim. Ee, yine küçük baş ihtiyacı olanlar da hepsi kurbanlık, şöyle göstereyim. Abi hepsi kurbanlık değil mi?
Hepsi kurban.
Kaç tane var abi?
Toplam iki yüz elli tane var.
Toplam iki yüz elli tane. Şöyle gösterelim. Ortalama canlı kilolarımız ne kadar abi? Şimdi kurban olduğu için kilo önemli.
Canlı kırk beş ile yetmiş beş arasında değişiyor kilo.
kırk beş ile yetmiş beş arasında e, kilolarımız da değişiyor küçük başta. Abi fiyatlarımız nedir?
on beş ile yirmi beş arası değişiyor.
on beş ile yirmi beş bin lira arası da da e, fiyatlarımız var. Şöyle bir etrafı dolanayım, tekrar göstereyim.
Hepsi erkek şişek.
Ha, hepsi erkek, şişek. Detaylar da böyle. Küçük baş kurban ihtiyacı olanlar için de mallarımızı göstereyim. Kilosunu söyledik. Fiyatını söyledik. Miktarda sıkıntı yok. Küçük başta da özellikle. Erkek şişek hepsi. Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık hocam.
Eyvallah abi. Sağ olasın abi. Şunu da video eklerim ben. Evet Halil abi, e, isteyen arkadaşlarımız için telefon numaramızı da bir alalım abi.
sıfır beş yüz kırk altı dört yüz yetmiş sekiz doksan dokuz otuz dokuz Yücel'im.
Evet, bu numaradan arkadaşlar.
Ahalı köyüne gelmeden hemen sağdayız. Yolda Canet tabelamızı görürler.
Evet.
Zaten köyün içine gelmeden bir kilometre gerideyiz hemen. Sağ tarafta tabelamız var. beş yüz kırk altı dört yüz yetmiş sekiz doksan dokuz otuz dokuz telefon numarasından da ulaşabilirler bana.
Bu numaradan ulaşabiliriz.
Tabii tabii tabii.
Yerimizde Kırıkkale Ahılı'da.
Ahalı bölgesine.
Eyvallah abi.
Şöyle mandıramızın yerini bir dışarısından arkadaşlar genel olarak göstereyim. Ee, Kırıkkale Ahılı'da bilenler bilir. Ahılı şu arka arkada köy. Şu yol Ahılı yolundan gelen yol. Alan da bayağı bir büyük. Arka tarafları da var. Zaten bilenler bilir. Küçükbaş da var biliyorsunuz. Halil abi Küçükbaş'ta baron zaten. Küçükbaş'ta hiçbir sıkıntı yok adette. Şöyle yine kesim, e, kurbanda kesimi burada yapıyorlar. Görüyorsunuz burası kesim alanı. Kurban günü kesim burada yapılıyor. Yine şurada şu tartıları göstereyim ben etleri tartmak için. Bunlar zaten geçen sene alınmıştı. Ben buradayken kurulmuştu. Yine geçen sene geldiğimizde. Böyle arkası şöyle gidiyor. Alan bayağı bir büyük. Bir genel hatlarıyla şöyle bir göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna e, geliyoruz. E, Kırıkkale Ahıl'da e, Canet Hayvancılık'ta Halil Celal abinin misafiriydik. Dediğimiz gibi before after, öncesi sonrası video yaptık. Ramazan ayının ortasına gelmiştik. Danaların son halini göstermiştim. Şimdi en son halini tekrar kurban öncesi, öncesi size göstermek istedim. Yine şampiyon simental tosunumuzu kantara çıkardık. Önceki videomuzda olduğu gibi arada ne kadar kilo farkı var onu da hepiniz görmüş oldunuz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yücel Güngör YouTube kanalına abone olmayı, videolara beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. En az bir beğeni, bir yorumla desteklerinizi bekliyorum. Kırıkkale'den hepinize selamlar olsun. Allah'a emanet, hoşça kalın diyorum.